Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf Edebiyat 1. temaya devam ediyoruz. Bu videoda şiirde gelenek kavramını ele alacağız. Gelenek, ortak zevk ve dil anlayışına sahip şairlerin ortak şekil özelliklerini, ahenk unsurlarını, imge ve temaları kullanarak oluşturduğu şiir anlayışına denir. Türk Edebiyatı'nda temelde 3 şiir geleneği oluşmuştur. Bunlar halk şiiri geleneği, kökeni ta Orta Asya'ya ve yazının bulunmasından önceki döneme, yani sözlü döneme, diğer bir adıyla destan dönemine kadar uzanır halk şiiri geleneğinin kökeni. Sonra İran ve Arap edebiyatlarıyla tanışıldıktan sonra İslamiyet'in etkisinde gelişen bir divan şiiri geleneği vardır. Tanzimat'tan sonra ise modern şiir geleneği oluşmuştur. Peki bunları biz nasıl ayıracağız? Halk şiiri geleneğine ait bir metne baktığımız zaman onun dörtlükler şeklinde yazıldığını veya söylendiğini görürüz. Sade bir dil kullanıldığını görürüz. Hece ölçüsünün tercih edildiğini görürüz. Örneğin Karacaoğlan'dan bir dörtlük görüyoruz burada. İncecikten bir kar yağar. Bunu biz anlıyoruz. Yani dili sade, dörtlük kullanılmış ve hece ölçüsüyle yazılmış. Arkadaşlar burada Fuzuli'den iki beyit görüyoruz. Gördüğünüz gibi bilmediğimiz çok kelime var. Hatta bildiğimiz kelime yok gibi. Dolayısıyla beyit, yani iki dizeden oluşan ve ağır bir dile sahip metin gördüğümüz zaman onun divan şiiri geleneğine ait bir şiir olduğunu söyleyebiliriz. Bir de modern şiir geleneği var. Tanzimat'tan sonra oluşmuştur bu. Bunun kendi içinde de alt gelenekleri vardır. Ama genel olarak modern şiiri geleneğinin özelliklerine bakalım. Bentlerden oluşur. Yani dörtlük veya beyit değil, 3 veya daha fazla dizelerden oluşan bent nazım birimiyle yazılır. Hece ölçüsü veya aruz ölçüsü kullanılmaz, ölçüsüzdür. Yani serbest tarzda yazılır. Konuşma dili kullanılır. Yani dili sadedir. Modern bir içerik vardır. Şimdi halk şiiri geleneğinde de sade bir dil var. Modern şiir geleneğinde de sade bir dil var. Peki nasıl ayıracağız dili? Bakın halk şiiri geleneğinde bazen gezer elif elif deyi. Biz bunu diye şeklinde kullanıyoruz günümüzde. Yani bu söylendiği dönemin dil özelliklerini yansıtmaktadır sade olsa bile. Dolayısıyla buradan fark edebiliriz. Ayrıca burada dörtlük, burada bent kullanılmış. Bu şekilde ayırabiliriz. Kısacası dörtlük sade dil hece ölçüsü ise halk şiiri geleneği, beyit ağır dil ve aruz ölçüsü ise divan şiiri geleneği, bent konuşma dili, serbest tarz ve modern içerik varsa, modern içerik dediğimiz zaman günümüze ait konular işlenmişse orada modern şiir geleneğine ait bir metinle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.